Uzay, neden e, bu cesareti nereden buldun da KESK'e karşı bir e, resmi bir kuruma karşı eylem yapıyorsun?
Yani ben bu cesareti kendi kişisel özelliklerimden buluyorum. elli iki yaşındayım ve elli iki yaşıma kadar kendimi bildiğim bileli, yani elli iki derken sıfırdan bahsetmiyorum tabii. Bilinç sahibi olduğumdan beri onur ve adalet için yaşamaktayım ve bunu ömrümün sonuna kadar da sürdürmek niyetindeyim. Bu anlayışım beni herhangi bir adaletsizliğe karşı cesur olmam gerektiğini, çünkü haklı olanın ben olduğunu halkın bir parçası olarak ve kazan, kazanacağımı mesajını veriyor bana. Cesaretimi oradan alıyorum. Onur ve adalet anlayışımdan. Kısaca.
Evet, bir yabancı olarak üstelik de.
Fark etmiyor.
Peki, peki sorunun nedir?
Sorunum KESK isminde burada İsviçre'de yaşadığımız ülkede bir kurum var. Türkiye'de tam olarak bilmiyorum nasıl tanımlanıyor bu. Çocuk kurumu mu nedir bilmiyorum ama burada Türkçe tanımı şu. Çocuk ve Yetişkinleri Koruma Kurumu deniyor.
Hı.
KESK isminde. Bu kurum bazen bazı olaylarda incelemeye alıyor aileleri. Gerçekten eğer bir ikaz ya da bir şikayet varsa çocuklara gerçekten şiddet uygulanıyor mu ya da e, suistimal ediliyor mu vesaire vesaire bunları inceliyorlar ve eğer tespit ettikleri bir durum varsa da cezalandırıyorlar ve çocukları da devlet koruması altına alıyorlar. Şimdi bize de altı yıl önce geldi, aile ilişkilerimize karışmaya başladı KESK ve biz bilmiyoruz neden geldi. Anneyle beraber konuştuk. Annenin ismi Maria. Maria ile beraber konuştuğumuzda ona sordum ben. Dedim sen mi bir başvuru yaptın? Yaptıysan neden yaptın? Çünkü hiçbir sorunumuz yoktu dokuz yıldır. dokuz yıldır ayrıyız biz. Hayır dedi, ben de sana soracaktım Uzay dedi. Sen mi bir başvuru yaptın? Ben de anlayamadım bunlar niye geldiler dedi. Düşündük, kendi aramızda konuştuk. En sonu herhalde dedik okulda fark edildi çocuklarımızın biraz depresif olduğu ve bize danışılmadan, ki öyle bir yetki vermişler nedense bilmiyorum. Bize danışmadan KESK'e başvuru yaptılar galiba. Onun için KESK geldi. Neyse bu, bu altı sene önce başlayan bu durum yıllarca pedagoglarla, psikologlarla devam etti. İşte çocuklarla konuşuldu, çocuklarla beraber ebeveynler yan yana getirip konuşuldu. Birlikte geçirdiğimiz zamanlar takip edildi, not edildi, şu oldu, bu oldu. En son bundan yaklaşık iki, iki buçuk sene önce benim için bir karar aldı KESK. Ben çocuklarımı ayrıldığımız günden beri her hafta sonu alabiliyordum. Hiçbir resmi kurumda protokol yapmadık, anlaşma yapmadık. Kendi aramızda hallediyorduk. Yani tamam biz beraber yaşıyorduk, beraber çocuk sahibi olduk, ayrıldık ama düşman değildik birbirimize. Hala dosttuk, birbirimizi iyi anlıyorduk, birbirimizi iyi geçiniyorduk, birbirimize sevgi ve saygı besliyorduk. Sadece birlikte yaşayamıyorduk, hepsi o. Yani dolayısıyla hiçbir protokol yapmamamıza rağmen ben her ay, her, her hafta sonu çocuklarımı alıyordum. Hatta anne Gergin olduğunda, yorgun olduğunda hafta içi bile gönderiyordu. Yani nereden baksam belki de hesaplasak anneden çok bende kaldılar çocuklar.
Yani aslında bir uyumlu bir anne baba ilişkiniz vardı.
Tabii tabii hiçbir sorunumuz yok.
Bir pro- bir problem yoktu ama aniden e, ne oldu?
Yok.
KESK sana mektup mu gönderdi? Kendisi mi geldi?
Evet, işte incelemeler sonucunda bir karar mektubu gönderdiler bana.
Hı.
Nedenleriyle, gerekçeleriyle.
Ondan önce senin haberin var mıydı konuyla ilgili?
Konuyla ilgili haberim var. Tabii toplantılara da çağrıldım.
Evet.
Yani anne
Yani sordun mu? Nedir yani? Sorun nedir? Ba- bana Hı.
söylemiyorlar. Sordum yani siz neden geldiniz? Çünkü anne diyor ben her Uzatmaz'dan yani Uzatmaz Bey'den insan olarak da baba olarak da memnunum.
Hı. Evet.
Çocuklar diyor biz babamızı her şeyden daha çok seviyoruz.
Evet.
Annenin yanında. Ben baba olarak diyorum ki ya arkadaş bizim bir sorunumuz yok. Sizin ne işiniz var? Biz bu kadar stres altındayken daha fazla stres niye yaratıyorsunuz bize? Bizim bir sorunumuz yok. Ha çocuklar konusunda evet biraz stresliler. Neden? Her çocuğun özlemi gibi bizim çocuklarımız özlemi var. Anne ve baba aynı evde yan yana olsun isterler.
Evet. Normal o ayrılan.
E bu istekler olmayınca yetişkinlerde de olduğu gibi çocuklarda da istekler yerine gelmeyince bir stres yaratır. Ama öyle çok ciddi bir durum yoktu yani. Doktorluk, pedagogluk bir durum yoktu. Buna rağmen işte ya bunların amaçları. Ben açık söyleyeyim sana. Yani ben sadece bir baba değilim. Ben aynı zamanda dünyaya politik gözle bakan bir insanım. Yani KESK ve diğer kurumların tek amacı var. Bizler koltuğun altına tutmak. Tek amaçları var. Sisteme hizmet etmek. Biz buna kapitalizm diyoruz. Çünkü bizler eğer düşünebilecek fırsatı yakalarsak gerçek sorunlarımızla yüzleşeceğiz ve yüzleştiğimiz sonra, yüzleştikten sonra da müdahale edeceğimizden korkuluyor. Sermaye, sistem saltanatını korumak için kendi inşa ettiği kurumlar ve yetiş, yerleştirdiği insanlarla bizleri sürekli baskı altına almaya çalışıyor. Asıl temel sorun bu. Ve bunun için her zaman gerçekten nedenlere ihtiyacı yok. Neden yaratıyorlar.
Yani Avrupa'da birçok e, Türkiye kökenli e, çocuklar e, koruma altında, e, devletin koruması altında ve onlar yetiştiriyor.
Hı hı. Evet.
On, anneden babadan da ayrılmış oluyorlar. Böylece köklerinden de kopmuş oluyorlar çocuklar ister istemez.
Kesinlikle. Şimdi şöyle bizim e, politik bakış açısı savunan insanların bir anlayışı vardır. Evet, sorunlar olabilir yaşam içerisinde. Olmalı da. Çünkü gelişimin temel yasası çelişkilerdir, yani sorunlardır. Ama biz neden sorunu yerinde müdahale etmiyoruz da sorunun içerisinde olan insanlar birbirinden ayırmaya çalışıyoruz?
Evet.
Hani e, bilirsin Türkiye'mizde bu kentsel dönüşüm denen bir olay vardır. Oradan yola çıkaraktan olayı anlamanı istiyorum. Biz de deriz elbette ki daha düzenli, daha böyle insana yakışır e, mahallelerimiz, yaşam şeklimiz, konforumuz olsun. Niye olmasın? Ama bu e, yani mahallelerde başka yerlere atarak, insanları birbirinden uzaklaştırarak, var olan değerleri yok ederek olmak zorunda değil. Olay yerinde yapabiliriz.
Evet, aslında normalde KESK'in Şöyle bir teklifle gelmesi makul olabilirdi. Hani e, çocukları eğitim e, konusunda sorunlarınız var. Biz size destek olalım devlet olarak, e, kurum olarak ki görevlerinin bu olması gerekiyor normalde. E, çocuk gelişimiyle ilgili e, bir eğitim verelim e, vesaire gibi. Ama çocuğu aileden koparmak farklı tabii ki ister istemez.
Kesinlikle. Ya bu samimi bir yaklaşım olurdu senin söylediğin gibi.
Evet,
Ama her şeyden önce sizin çocuklarla iletişim konusunda bir eğitim sorununuz var derken bunu da bana ispat etmek zorundalardı. Öyle keyfi olarak gelip de işte biz kurum olarak geldik, gördük, baktık.
evet.
Siz e, evet.
Ama neden ben?
Ha yani şimdi e, bu kararı almalarında e, sebepler sunmuşlar bana güya.
Yani.
İşte az önce Almanca olarak yaptığımız yayında da anlattım. İlk sebep evde sigara içiyormuşum.
Hı hı. Yani sigara içiyorum şeyi ben de tekrar edeyim o kısmı.
Hı hı.
Sigara içiyorsun sorunu sorun olarak e, İsviçre'de, Avrupa'da birçok uyuşturucu bağımlısı anneler ve babalar var. Ve o evlatlar, o çocuklar o anne babanın yanında kalabiliyor. Devlet buna müsaade ediyor.
Evet.
Yani sigara e, uyuşturucunun yanında çok hafif bir şey kalıyor. İyi bir şey değil. Tabii ki desteklemiyoruz.
O da mücadele edilmesi gereken bir alan. Ama daha öncelikli sorunlar varken bunu dikkate almak ya da bahane etmek e, insan aklına aykırı.
Evet, evet, evet. Hayır, çocuğun böyle bir e, sağlık sorunu olabilir. Mesela bronşiti olur, ileri derecede astım olur, koası olur, bir şey olur. Tamam, o zaman baba sigara içtiği zaman evin içinde mi içiyordun?
Yani evin içinde derken şöyle. Çocuklarım salonda ya da yatak odalarındayken ben mutfağa gidiyordum. Mutfağın kapısını kapatıyordum. Mutfağın penceresini açıp pencere önünde içiyordum.
Hı.
Yani duman dışarı doğru gidiyordu ve çocuklarım yanında değildi.
Tamam, tamam. Normalde biz onu da aslında desteklemeyiz ama yani e, başka şeylere baktığın zaman, Avrupalı insanların yaşam tarzına baktığın zaman orada uyuşturucu kullanan bir a- anne babanın yanında çocuğu kalabiliyorsa sigara içme sorunundan dolayı bir çocuğu anneden babadan ayıramayız.
Hı. Ya tabii çözüm değil.
Yani
Bu daha çok var olan sorunu derinleştirmek olur.
evet, orada başka bir şey aramamız gerekiyor.
Şimdi zamanımız çok dar olduğu için aslında her şeyi söyleyemiyorum, sığdıramıyorum e, mevzuya, konuya Özkut. Ama şunu söyleyeyim.
Evet.
Demin Almanca yaptığımız programda
Ben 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 sana sadece şey sormak istiyorum. Ee, nasıl bir e, karşı çıkış sergiledin? Onu sormak istiyorum.
ya önce onlarla konuşmaya çalıştım. Onları yani akla ve vicdanı yaslandırmaya, dayandırmaya çalıştım. Ama baktım ki konuşulacak türden insanlar değiller. Çünkü kurum ve e, kurum çalışanları olarak bizi halk, yani kendilerini halktan üstün görüyorlar. Bizim hizmetlimiz, hizmetçilerimiz olmalarına rağmen böyle bir duyguya sahipler. Her neyse bana sadece direnişten başka bir yol bırakmadılar. Ben e, evet ve her şeye evet ve amin diyen bir insan değilim. Ben dediğim gibi onur ve adalet için yaşayan bir insanım. Eğer haksızlık gördüysem, tespit ettiysem ben orada asla uzlaşmam. Direkt karşı çıkış sergilerim ve sokağa çıktım.
dört yüz elli gündür sokaktayım. Pankartımla, sloganlarımla, insanlarla sohbetlerimle KESK'in ve diğer tüm sisteme ait kurumlarının iç yüzünü, gerçek maskelerini düşürerekten anlatmaya, yüzlerini göstermeye çalışıyorum.
Evet, ne yapıyorsun?
Anlatıyorum.
Hı, nasıl, nasıl yani?
KESP'in bu kararı alırken aldığı suni gerekçeler, nedenleri anlatıyorum.
Evet.
Bunlar gerekçe olamaz diyorum. Hepsi de hak veriyorlar.
Konuşarak.
Hayretler, tabii tabii hayretler içerisinde kalıyorlar.
Hı hı.
Bu, bu sebep olabilir mi? Ya gerçek mi söylüyorsun? Hatta ben birkaç tanesine yanımda taşıdığım mektubun kopisini verdim. Okusunlar, görsünler diye.
Hı.
Hatta ilk gün, eylem günü ben e, polisin geleceğini biliyordum. Hazırlık yaptım. Mektubun kopisini çantama koydum. Öyle eyleme geldim. Ve şehir polisi şefi Herr Biza'ya okutturdum. Dedim Herr Biza, lütfen okur musunuz dedim. Ve siz de bizim gibi komik bulur musunuz dedim. Neden olarak yarattıkları şeylerin neden olma ihtimali yok. Adam okudu. Okuduktan sonra bana gerçekten bu KESK'ten mi geldi? Dedim beyefendi görmüyor musunuz? Üzerinde KESK yazıyor.
O zaman o orijinal mektup.
Tabii orijinal mektubun kopisi.
Hı hı. Hı hı.
Yani.
Anladım. Ya.
Her neyse yani sonuç olarak insanlar inanmıyor ve bu arada ben şuna da çok tanık oldum. Yüzlercesiyle e, şunu duydum. Ya ben de aynı sorunu yaşadım. Bu KESK e, insani bir kurum değil. Çalışanları insani değil. Duygudan yoksunlar, akıldan yoksunlar, ukalalar. Hatta bazı erkek arkadaşlar maalesef şöyle bir gerçeğe de dem vurdular. Radikal anlamda feminist kadın çalışanları var ve bu ataerkil yapılanmanın sebebi erkeklermiş gibi erkek düşmanlığı içerisindeler. Evet, ataerkil yapıyı biz politik bakışına sahip olan insanlar da farkındayız ve karşıyız.
Evet.
Ama bunun sorunun sebebi erkekler değil. Sistemdir, kapitalizmdir yani.
Evet.
Şimdi şöyle düşünün, ben daha doğmadan önce de bu toplum ataerkildi. Ben ataerkil bir topluma geldim.
Evet.
Erkek olmaktan dolayı niye suçlanıyorum ya da bir çalışan bir kadın sahip olduğu mevki yüzünden neden intikam almaya çalışıyor? Bu tipler de var maalesef.
Evet.
Yani sonuç olarak fazla vaktimiz yok ama kısa ve net şunu söyleyeyim. İnsanlar mağdur. Ya şunu söyleyeyim sana Özkut ya. Ben bu mevzuyla şu gerçeğe ulaştım araştırmalarım sonucu. Almanya'da son dört yıl içinde yüz elli bir bin yüz elli yedi çocuk ailelerinden alınmış.
yüz elli yedi bin.
Ya düşün, öyle korkunç bir rakam var. Eğer bu rakamla hareket edersek şu anda Almanya öyle bir kaos halinde olmalı ki insanlar güven içerisinde yolda yürüyememeler lazım. Eğer bu kadar hastalıklı anne ve baba varsa.
Evet.
Yani bu tamamen bir demagojisidir. Demagojidir, sistemin demagojisidir. Bu tamamen geleceği çalmaktır bizden. Çocuklar bizim geleceğimizdir. Bizim kanımızdır, canımızdır. Bizim çocuklarımızı bizden alamayacaklar. Aldıklarını zannetsinler. Alınanları da geri alacağız. Almak istediklerini vermeyeceğiz. Kazanana kadar devam edeceğiz. Çünkü biz biliyoruz. Biz halkız, haklıyız ve kazanacağız.
Peki sen e, yabancı, e, bu ülkenin yabancısısın. Yabancı deniliyor sana.
Evet.
Yani kendi ülkende değilsin.
Evet.
E, buraya gelirken E, veyahut da geldikten sonra kendi aile ilişkilerin içerisinde e, daha yani Türkiye'den daha iyi bir aile yapısı olabilecek gibi bir düşüncen mi oldu?
Evet.
Neyle karşılaştın? Ne umdun? Ne buldun?
Böyle bir düşüncem asla olmadı. Açık söyleyeyim. Şimdi biz daha Türkiye'deyken zaten bilinçlenmeye başladığımda bu politik olmama denk düşüyor.
Hı.
Politik olmaya başlayınca bilinç sahibi olmaya, insanlaşmaya başladım.
Hı hı.
Çünkü bizim lügatımızda devrimci olmak insan olmakla özdeşleşir. Ee, ben Avrupa'daki yaşam tarzının üretim ve tüketim ilişkinin nasıl olduğunu Türkiye'deyken de biliyordum. Ve bunun sosyal, yani tepeden e, aşağı doğru nasıl e, yapılanacağını, örgütleneceğini de biliyordum. Sosyal yapısının nasıl olacağını biliyordum ama burada birebir yaşayınca dişlerin ne kadar keskin olduğunu gördüm. Hani e, çok okuyan bilir, çok gezen bilir derler ya Türkiye'mizde hatırlarsın. E, birebir eylem içerisinde tanık olmak çok daha öğretici oluyor teoriden ziyade. Hani biz daha akademik deyimle şöyle deriz. Pratiğin belirleyici olması böyle ortaya çıkıyor. Belirleyici olan pratiktir yani. Bence burada e, ekonomik anlamda refahtan başka e, hiçbir şey yok. Emekçiler açısından.
Yani refah da kime göre neye göre?
Tabii o da ona, yani en azından üçüncü dünya ülkelerine ezilen yarı sömürge veya tam anlamıyla sömürülen ülkeler açısından ekonomik bir ferahlık var. Ama insani ilişkiler o kadar yozlaşmış ki benim Anadolu, Anadolu'dan geliyorum ben. Anadolu insanımın o merhametini, o sevgi dolu yüreğini burada bulmak mümkün değil.
Bir de yani e, kurumlar açısından e, insanlar şey düşünüyorlar. Avrupa daha demokratik, e, daha sosyal bir devlet ama şimdi senin şu karşılaştığın vaka buna çok e, şey bariz bir örnek.
Evet. Bir örnek verebilir miyim? Mesela ben daha önce dediğim gibi Almanca ve Türkçe dediğim gibi daha uzun süreli ve daha kalabalık bir kitleyle eylem yapmak istemiştim. Protestomu gerçekleştirmek istemiştim. Polis izin vermedi. Gerekçe de vermiyor. Neden? Neden polis geliyor bana şunu söylüyor.
Yani sen
on iki on üç kere geldiler. Kanton polisi geldi, şehir polisi geldi. Benim yüreğimde korku tohumları ekmeye çalıştılar. Beni yıldırmaya çalıştılar. Ve bana açık açık şunu söylediler. Eylem bırak dediler. Hatta o yetmedi. altı Şubat iki bin yirmi beşte bana yabancılar polisinden, şu anda Migrationsamt denilen kurumdan mektup geldi. Eylemi bırak yoksa seni ülkene göndeririz dediler. Beni korkutmaya, yıldırmaya çalıştılar. Tabii ki ben sistemin, burjuvanın yani oligarşinin ne kadar zalimleşeceğini, ne kadar alçaklaşacağını iyi bilen bir insanım. Politik altyapım var. Bunu yapabileceklerini de biliyorum ama umursamıyorum. Çünkü benim yaşam gayem onur ve adalet. Bunu kimse elimden alamaz. Yani burada yaşıyorum, Afrika'da yaşıyorum, Türkiye'de yaşıyorum fark etmiyor. Hayat her yerde devam ediyor Özkut. Mücadele de her yerde devam edecek.
yani peki bunlarla neye e, varmak istiyorsun? Hedefin ne?
Ya asıl amacım şu. Yani başında söylediğim gibi bu benim şahsi ve çocuklarımın e, mücadelesi değil. Bu insanlığın mücadelesi. Evet bizde başladı. Babalık haklarımı çalmaya başladılar. Buna sessiz kalmak istemiyorum. Böyle başladı ama bu aslında insanlığın sonudur.
Yani buna sahip çıkmazsak, bu sadece e, KESK ve ebeveynler, çocuklar sorunu değil. Bu aslında topyekün bir sistem sorunudur. Ezen ezilen sorunudur. Kendine demokrasiden, insan haklarından yanayım diyen her e, insanın sahip çıkması gereken meseledir. Bütün direnişler. Mesela Fransa'da oturum hakkı için direnen bir e, arkadaşımız var, hanım arkadaşımız var. Ona sahip çıkmak. Benim direnişe sahip çıkmak. Nerede? Filistin'de mesela şu anda bir organizasyon var ve ben katılım sergilemek istiyorum. Gazze halkının acılarına ortak olmak için, onların yanında olduğumuzu göstermek için, Siyonizme Gazze halkının yalnız olmadığını göstermek için bir organizasyon var. Hedef elli bin kişi ve ben bu elli bin kişi içerisinde birey olmak istiyorum. Umarım başarabilirim ve gidebilirim. Adaletsizliğin olduğu her yerde adalet için bulunmuş olurum. Yani yaşam, yaşamın bir anlamı olması gerek. Yaşamak, nefes almak, yemek yemek, gezmek, eğlenmek değil sadece. Bunlar bizim ihtiyaçlarımız ama yaşamın anlamı insan oluşumuzda saklı. İnsan olmanın da iki kuralı var bana göre. Onur ve adi adalet. Bunu nasıl yapacağımızın da yine iki yolu var. Akıl ve vicdan. Mevzu bu.
Peki e, şimdi babalık hakkını elde edebileceğini düşünüyor musun?
Babalık haklarımı geri alabileceğimi elbette ki düşünüyorum. İlk günden beri düşünüyorum. Ha ne kadar sürecek bilmiyorum ama alacağım geri. Düşmanım yenilecek, bunu biliyorum. Ben halkım Özkut. Ben haklıyım. Önünde sonunda kazanacağım. Bundan eminim. Ömrüm yetmese de benden sonra gelenler devam edecek bu mücadeleye ve kazanacağız biz. Yani bunu bir ömre sığdırmak zorunda değiliz. Biz bir adalet e, mücadelesi içerisindeyiz. Herhangi bir süreye tabi bir e, mevzumuz yok bizim. O tesis edilinceye kadar bu devam edecek. Uzayla başlar, Ayşe'yle devam eder. Ve ama nihayete erecek. Bu zulüm sona erecek yani.
Bir adım bir adım ilerleyebildin mi?
İlerledim tabii.
Nasıl oldu bu?
Mücadele hem kişinin kendisini, mücadelelerini, hem çevresini, hem de düşmanı da eğitiyor, geliştiriyor. Ben çok kazanımlar elde ettim şahsen. Ve benimle beraber birçok insan da kazanımlar elde etti. Şunu gördü en azından. Mücadele mümkünmüş, direniş mümkünmüş. Bir baba tek başına da olsa dört yüz elli gündür direnebiliyorsa biz de yapabiliriz düşüncesi oluştu. Her şey düşüncede başlıyor biliyorsunuz Kut. Bu düşünceyi yaratabildik mi elbet bir gün eyleme de geçiririz. Kazanım var. Verilen hiçbir emek boşa değil. Zaten devrim dediğimiz olay bu değil mi? Bir birikimin patlamasıyla oluşan toplumsal dönüşümdür. Yapısal dönüşümdür. Devrim biz buna diyoruz. Ben biriktiriyorum, arkamdan sen geliyorsun, bir taş da sen koyuyorsun. Ta ki o kutlu gün yaşayıncaya kadar. O gün gelecek Özkut. Mutlaka bir gün.
Evet, programımızı kapatıyoruz şimdi. Son olarak söylemek istediğin bir şey var mı?
Dediğim gibi az önce Almanca da söyledim. E, Türkçe ve Almanca bütün dillerde söyleyebilmek istiyorum. Dünya üzerinde yaşayan bütün emekçilerin, kadınların, erkeklerin, çocukların, yaşlıların, ihtiyarların, kendini insanın haklarından, demokrasiden, özgürlüklerden yana olan herkesin bütün direnişlere destek vermesini bekliyorum. Bu, bu insan olmanın karşılığı bence.
Evet. Teşekkür ederim geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.